Lan!
Bak. Senin de sonun bunlar gibi olacak.
Cengiz! Cengiz! Geberteceğim lan seni! Geberteceğim!
Debelenme. Şş. Şimdi başta çok düşündüm. Seni de öldüreyim mi? Emmoğlu'yla birlikte gömeyim mi diye. Ama sonra vazgeçtim. Çünkü sen bana lazımsın. Seni kullanmaya karar verdim.
Çöz lan beni. Çöz lan! Delikanlıysan çöz lan!
Şu an şoktasın. Dinle. Nefesini boşuna tüketme. Her insanın bir güvenilirlik sınırı vardır. Ve sen o sınırın sonuna geldin. Yurdal Beyciğine ilk kazığını atacaksın.
Geberteceğim lan seni! Geberteceğim!
O biraz zor. Çünkü bak, silahın nerede? Burada. Bu silah kimin üstüne kayıtlı? Senin. Bu arkadaşlar hangi silahtan çıkan kurşunla öldüler? Bu. Şimdi sen kanunlar önünde katilsin. Çünkü bu silahın üstünde başka parmak izi de yok. Senaryo çok açık. Sen bu adamları azmettirdin. Onlar da senin işini gördüler. Emmoğlu'yla aranızda para konusunda bir problem çıktı. O silahını çekmeye yeltendi. Sen önce davrandın, onu vurdun.
Hem Mahmut'un azmettiricisisin hem de bu iki adamın katilisin. Nereden baksan 35 yıl yatarı var.
Yurdal Bey bunun hesabını soracak lan sana.
Yurdal hiçbir şey yapamaz. Çünkü bu silah bende kalacak. Buz gibi delil Yurdal bana hiçbir şey yapamaz. Sen hemen şimdi Savaş'ı öldürtmeye kalkanın ben olduğumu unutuyorsun. Yurdal'a hiçbir şeyden bahsetmiyorsun. Eğer bahsedecek olursan sabah kapından polisler seni alıyor, bana getiriyor. Ölenle ölünmüyor. Biraz da kendine bakacaksın. Yurdal'la ilgili sana ne sorarsam sorayım bana adam gibi cevap vereceksin. Tamam mı? Güzel. Bakışlar normalleşmeye başladı.
Gün gelir savcı. Gün gelir.
Babaannem ne der biliyor musun? Ölmez de sağ kalırsak bakarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.